Videomun devamı arkadaşlar. O karışımı attığınızda etki göstermesi dört beş gün sürüyor arkadaşlar, onu söyleyeyim. Ben atalı dört, şu sıraya atalı beş gün falan oldu. Aradaki bazı bitkiler bayağı kötü hasta olmuştu. Neyse işte daha da etki yapacaktı bu külleme, kükürtle kül de. Maalesef iki gün önce annem toprağın yüzeyini böyle kuru görünce dayanamadı. yetmiş beş yaşında kadın illaki sulayalım diye tutturdu. Ve biz bir daha suladık. Ve bizim külle kükürdün etkisi bir nebze yine kayboldu arkadaşlar. Çünkü tam bitki kurtulacakken biz bir daha suladık. Ve iki saat sulama yaptık. Ve ne oldu? Köklerden yine mantara yakalandık. Ve bitkimizin, domatesimizin iyileşme süreci yavaşladı şu anda. Arkadaşlar külleme ve kükürt işe yarıyor. Bu uygulamayı yaptığınızda suyunu vermeyin bitki. Yani üç dört gün, yani su, toprağın yapısı da durum değişir de.